Evet, şimdiki son bilmecemizi noktalama işaretiyle ilgili olan Hacivat Karagöz oynatıcısı Halil Bey.
Ah Karagöz'üm bak Türkçe dersine denk geldik.
Ha?
Türkçe dersine denk geldik.
Ne anlatıyorlar Hacivat orada?
Karagöz'üm noktalama işaretlerini anlatıyorlarmış.
Nedir onlar yahu?
Ah Karagöz'üm bu kadar ihtiyarladın mı ne çabuk unuttun, okulda gördük ya.
Ya hatırlayamadım Hacivat, bir hatırlatsana.
Dur Karagöz'üm bunu neşeli bir şekilde yapalım.
Nasıl?
Ben sana bilmece sorayım. Bilemezsen öğrenciler söyler. Bilirsen sen söylersin.
Tamam Hacivat, sor bakalım.
Soruyorum Karagöz'üm.
Sor Hacivat.
Sevincimi, öfkemi, şaşkınlığımı bağırarak gösteririm. Cümledeki yerimde dimdik dururum. Kimim ben?
Ha? Bir de insan mı bu da kimim ben diye sordu yahu Hacivat.
Karagöz'üm noktalama işareti, bir tane noktalama işaretini anlatıyorum.
E bir de